Vururum. Vururum bak. Ateş ederim bak. Ateş ederim. Kaç. Değişik değişik hareket. Aha. Bu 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 bu. Bu bu. Bay bay bu bu bu. Aa, değilmiş. Nasıl değil? Bir ileri bir geri gidiyor. Nasıl değil ya? Nasıl değil ya? Siz ne yapıyorsunuz burada sahilde? He? Vallahi bak ateş ederim. Ateşi ederim. E sonra gel bakayım. Tak. Sen de mi fake'tin ya? Ya böyle ol. Ama çok alakasız ya. Ne alaka abi? Merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyunda N P C'yiz. Evet evet. Bayağı N P C. Bayağı. Evet arkadaşlar, Dingus oyununa girdik. Bildiğin N P C taklidi yapıyoruz. N P C taklidi yapmıyoruz. N P C oluyoruz oyunda hatta. Oyundaki tek problemi söyleyeyim size. Bak peşin peşin söyleyeyim. Oyunda ses yok. Bildiğin oyunda ses, ateş etme sesi var. İşte efekt sesi var. Böyle insan bir müzik var. Ahmet buraya o yüzden oyuna ses ekleyecek. Ben şu an hayaletim oyuna yeni başlandığı için. Siz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Oyun şimdi biz başlangıcına geçelim. Bak ateş edildi. Evet, oyun başlandı. Hunter'lar kazandı. Avcılar kazandı. Roblox tayfa. Bas. Bas. Geliyoruz. Aha geldik. Bak N P C oldum. You are hider diyor. N P C oldun diyor. Tamam. Street Light'ı destroyla diyor. Yani Street Light'ı boz diyor. O da nerede? Şurada. Ama onun başında avcılar var. Bak böyle buraya gideceğiz. Şöyle yapacağız. Böyle N P C taklidi yapacağız. Aa, onu vur, onu vur, onu vur. Bak adam orada gezdiği için bir şey yapamıyorum. Bak böyle geziyorum. Bak bu Dima benim peşimden bırakmıyor ki peşime. Bıraksa etkileşime gireceğim bir şeylerle. Heh, bak şurada boşluk var, boşluk. Heh, bak baba nasıl koşuyorlar görüyor musunuz? Heh, bak şuraya girebilirim. Bak şurada etkileşim yapacağım. Böyle böyle kazanacağız oyunu. Bak beni gör... Aha. Bak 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 bak. Beni görmüyorsun. Görmüyorsun beni. Hop. Yaptım. Şimdi Street Light'ı yapacağız. Aha yaptı biri. Kazandık mı? He yok. Beach'te hmm, bir sürü şey var bak. Plajdakini yap diyor. Plajdaki yapılmış. Street Light'ı destroylandı. Wave mave diyor. Ya bu N P C işi beni fena gel. Aha birini öldürdü. Oğlum öldürmeyin lan milleti. Yapmayın lan. Şunu yapsam nasıl olur? Ne bu ne işe yarıyor bilmiyorum mesela. Bakalım. Oy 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 ne yaptım ne yaptım? Her şeyi fışkırttım makinede. Gelirse kaçacağız hemen. Bak bu kovboylar gelirse kaçacağız. Bura ne? Aa, ruh geldi yanıma. Ruhu, ruhu geldi birinin. Uy, bura saklanma yerleri. Kasiyere, kasiyere bağırma işimiz varmış. Ora nere kanka? Kasiyere nerede bağırıyoruz? Şuradan bağıralım. Kasiyere bağıralım. Burası kasiyer bağırma yeri değil ki. Bu yapılmıyor. Bunu yaptım. Yaptım daha önce bunu. Tamam, çevremizde şey yok. Ateş eden adam yok. Bu, bu yapılı. Huh.
Garden diyor. Bahçede he, bahçede gobli varmış. Bahçede gobli varmış. Aa, bahçede ama biri var. Bak bahçede bir tane biri var. E nöbet tutuyor. Bak ona çaktırmadan yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Yapıyorum çaktırma. Zaten iki tane kalmış. Bu, bu görev. Hop Garden Gobli'yi yaptım. Solda bak remaining task yazıyor arkadaşlar o. Eyvah. Aa, beni mi vurdu? Beni kim vurdu? Kaybettik. Hunter oluyor muyuz? You are Hunter. Yes. Çünkü Robux verdim. Hunter'ım. Hunter'ım. Doğrarım bak, hepinizi vururum. Bak vururum hepinizi. Gel buraya mavili. Mavi kırmızı şortli. Gel buraya. Kırmızı şortli var ya. Fena bir N P C taklidi yapıyor. Bittin oğlum sen. Bittin. Lan adam yaptı bunu. Biri yaptı ya. Kırmızı şortli. Aha biri vurdu harbiden. Helal olsun. N P C olmadıklarını nasıl anlayacağız ya? Bak şimdi ben vururum. Bak vururum. Çektim silah. Çektim. Aa, silah çekince korkanlar hep. Aha çektim. Vururum. Vururum bak. Ateş ederim bak. Ateş ederim. Kaç. Değişik değişik hareket. Aha. Bu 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 bu. Bu bu. Bay bay bu bu bu. Aa değilmiş. Nasıl değil? Bir ileri bir geri gidiyor. Nasıl değil ya? Nasıl değil ya? Ben şerifim ya. Ben on yıl şeriflik yaptım bu kasabada ya. Son bir hakkım kaldı. Bir hakkım daha olmazsa. Olmazsa. Siz ne yapıyorsunuz burada sahilde? He? Vallahi bak ateş ederim. Ateşi ederim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sana ateş ederim. He, öyle çekilirsin. Oğlum biz üçümüz niye buradayız ya? Dördümüz. Oha dört kişi var. Hala dört şerif var. Şşş. Aa. Aa ne oldu? Hepsini yaptılar. Adam vuramadık. Yenildik. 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 Evet, Hunter oldum. Hunter'ım. Hunter gözlüğümü de taktım. Gelin buraya. Shift'e basınca vurabiliyorum milleti. Bak Hunter'da da şöyle bir şey var. Botlar da bunu yapabiliyor. Bak şimdi yanlış adamı vurunca da on iki saniye donuyorsun ilkinde. İkincisinde ölüyoruz. Şimdi bizden gizli, bak bizden gizli bunları yapma işi yok. Onu bir unutun, tamam mı? Tak diye vururum. Vallahi vur. Şurada şu şuna kim? Kırmızı. Gel buraya. Öldün kanka. He. Tak. Yat. Hadi bakayım. Şş. Sen de yat. Aa, yanlış adamı vurduk. on iki saniye bak don. Ama yapıyordu görevi de işte botlar fake yapabiliyor. Botlar fake görev yapınca ulan buraya nasıl geçtiniz? Bakalım kim hangi görevi yapmaya çalışıyor. Kanka sen fake'sin. <laughs> Kanka. Ee sonra gel bakayım tak. Sen de mi fake'tin ya? Ya böyle ol. Ama çok alakasız ya. Ne alaka abi? You are hide. Tamam, N P C'yim. İzle. Bak nasıl N P C olunuyor. Hemen dümdüz yapacağım bunu. Bak hiç korkusuzca yapacağım her şeyi. Bak beni vuracak.
Aha yaptım bile. Kanka sen uyu. Ben yaptım bile. Dünyanın en iyi N P C'si olacağım. N P C. Aferin lan sana. Oo böyle fake yapsak mesela üç dört kişi aynı yerde hiçbirimizi vuramaz. Onu da yaptım. Oha. Ez. Ez yapıyorum bu arada bak. Ez. Bunu da yaparız. Bak üç kişi iç içeyiz. Hangimizi vuracaksın? Hadi bakayım. Hangimizi vurabilirsin ki? <laughs> Vuramadı hiçbirimizi. Za. Burası çok iyi bak. Hop içerideyim. Lan öldü biri. <laughs> Çok iyi dedim, öldü biri direkt. Bu nereye ya bura? Gizli gizli yerler. Nereye gidiyoruz? Yaptım bir şeyler ama. Siline. Street'te. Ha, e beni dışarı çıkar artık. Heh. Sokakta bir tane var. Sokak görevimiz var bir tane. Ha şurası. Bu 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 bu. İç içe yapalım bunu. İç içe beyler. İç içe geçin. Aynen öyle. İç içe. Gel gel. iki üç kişi daha gelsin buraya. Tamam, Silenesi de yaptım. Wave at the goober. Tamam, dalgalı malgalı bir şeyler yapacağız şimdi. Çok en basiti kaldı bak. En basiti. En basit N P C olayı çok kolay bu oyunda. N P C oyunu oynamak çok kolay. Bu mu lan? He, aynen bak bakayım. Oğlum benim gelsenize yanıma. Bak beni öldürürse kaybederiz. Ez kazandık. Ez dünyanın en iyi N P C'si oldum. Lan. Yoksa lan Hunter oldum. Hunt N P C. Tamam bak şimdi de dünyanın en iyi en iyi. Aa, gel buraya. Sen var ya fena bir fake'sin. Abi böyle S çizerek giden N P C mi olur? N P C dediğin dümdüz yürür ya. Bak adamlar yapıyorlar bak. Taskları yapıyorlar adamlar. Alo. Kanka onu yapmaman lazım öyle benim gözümün önünde. Ya Alt F dört. N P C'leri vuramadım. Ama çok iyi N P C oldum bu oyunda. Yoksa, yoksa o korktuğum şey.